Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Unutulan veya ihmal edilen bazı farz ve sünnetler. Bilindiği gibi farz, Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yapılmasını açıkça bildirdiği emirler demektir. Bir hadis-i kutsi'de kulum farzları yapmakla bana yaklaştığı gibi başka hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetleri yapınca onu çok severim. Öyle olur ki benimle işitir, benimle görür, benimle her şeyi tutar, benimle yürür, benden her ne isterse veririm. Bana sığınırsa onu korurum buyurmuştur. Dini literatürümüzde sünnet kelimesi ise yerine göre çok farklı manalar verilmektedir. Farz ve sünnet ifadesinde sünnet Resulullah Efendimizin farz olmaya yaptığı işler demektir. Kitap ve sünnet ifadesindeki sünnet hadis-i şerifler demektir. Farz ve sünnet ifadesindeki sünnet Resulullah Efendimizin farz olmayarak yaptığı işler demektir. Halkımızın bir kısmının maalesef ihmal ettiği bazı farzlar var. Bugün size onlardan bazılarını arz edeceğiz. Doğru itikada sahip olmak, ehli sünnet itikadını öğrenmek, farzları ve haramları öğrenmek. Bunları bilmeyen hep günah işler. Helal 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 kazanıp helalden yiyip içmek, namaz kılmak ve öşür, arazi mahsulatının zekatını vermek, ana babaya iyilik etmek, Allah'ın rızka kefil olduğuna inanmak, tevekkül ve kanaat etmek, Cenab-ı Hak'tan gelen kazaya belaya sabretmek, yani isyan etmemek, Allahu Teala'nın nimetleri için şükretmek, yani onlara dine uygun şekilde kullanmak, günahlardan kaçınıp ibadette meşgul olmak. Günümüzde unutulan veya ihmal edilen bazı sünnetler de var. Onları inşallah ilerleyen sohbetlerimizde ele alacağız. Bir kimse sünnet-i haseneyi çıkarırsa, yani iyi bir çığır açarsa, onun sevabı ve kıyamete kadar onunla amel edenlerin sevapları kadar sevap alır. Bir kimse de sünnet-i seniyeye çıkarırsa, kötü bir çığır açarsa, onun günahı ve kıyamete kadar işleyenlerin günahları kadar kendilerine günah yazılır. Müslim hadisi. Sünnet yol, çığır gibi manalarda gelir. Mesela sünnet-i hasene iyi çığır, sünnet-i seniyeye kötü çığır denmektedir. Sünnet-i seyyiye kötü çığır denilmektedir. Bir de sünneti adet işlemi vardır. Buna sünnetullah tabiri, Allah'ın adeti, Allah'ın işi de demektir. Ehli sünnet kuruluş fırkasının adıdır. Bu fırkaya ehli sünnet vel cemaat denir. Çocukların sünnet olmasına da sünnet denir. Halkımızın bir kısım maalesef ihmal ettiği bazı farzlar vardır. Günahlara tövbe etmemek, tesettüre riayet etmemek, harama bakmak, arama Harama bakmamak, kulağı çalgıcılardan korumak, dilini müstehcen sözlerden korumak, Allah dostlarını dost, düşmanlarını düşman bilmek, selam verenlerin selamını almak, emri bil maruf yapmak farz-ı kifayedir. Aleme ibret nazarıyla bakmak, hiç kimseyi alaya almamak, istihza etmemek. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Zülcelali vel İkram. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Salaten tuncina biha min cemali vel afat ve taktilina biha cemi'al hacat, takfiruna biha min cemi'es seyyiat ve terfana bi endeke ala derecat ve tubelliguna bi aksel gayat min cemil hayratı fil hayatı ba'del mamet. Amin ya mucibi davati velhamdülillahi Rabbil alemin. Hazreti Ömer bir gün ashabtan bazısıyla sahrada oturuyordu ki bir köle gelip dikildi karşısına. Halife sen misin? Evet benim. Köle gömleğini çıkardı ve halifeye uzatıp dedi ki, nicedir yırtık şu gömleğim, al da dik şunu çabuk. Sen niçin dikmiyorsun? Elimden gelse dikerdim herhalde. Hem seni halife değil misin? Senin asıl vazifen millete hizmet etmektir dedi. Halife haklısın dedi. Ve başladı söküğü dikmeye. Ancak kızgın güneş kölenin çıplak vücudunu yakmaya başlayınca emretti halifeye. Gömleğini çıkar, üzerimi ört. Zira vücudum güneşte çıplak durmaya alışık değil dedi. Halife bu isteğini de yaptı. Tamir bitti, köleye giydirdi. Ardından sordu. Başka bir isteğin var mıdır? Hayır yoktur dedi. Öyleyse hakkını helal et. Helal olsun dedi. Ve son, ve son olarak ey halife, şunu bil ki yarın mahşer gününde şarktan garba kadar nice aç çıplak ve düşkünler haklarını senden alacaklar. Bunu bil de öyle davran. Halife olmak kolay değildir dedi ve ayrılıp gitti. Halife çok hüzünlenmişti. O da kalkıp gitti evine, yolda ağlıyordu. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Zülcelali vel İkram.